1991 yılının Eylül ayında Ötztal Alplerinin sessiz zirvelerinde keşfedilen bir sır, tarihin derinliklerinden fısıldayan bir hikayeyi gün yüzüne çıkardı. İki Alman yürüyüşçü, İtalya ile Avusturya sınırındaki erimekte olan bir buzulu geçerken yüzeyde beliren donmuş bir bedenle karşılaştı. Başta bir dağcının talihsiz bir kazada hayatını kaybettiği sanıldı. Ancak yapılan detaylı incelemeler bu bedeni insanlık tarihine dair eşsiz bir keşif haline getirdi. Ötzi adı verilen bu mumyanın tam 5300 yıl öncesine Neolitik çağa ait olduğu ortaya çıktı. 5300 yıl boyunca buzlar altında neredeyse bozulmadan kalmayı başaran Ötzi, sadece fiziksel yapısıyla değil, yanında taşıdığı eşyalarla da bilim dünyasını büyüledi. Deri kıyafetler, ayakkabılar, bir bakır balta ve bir sırt çantası gibi dönemin yaşamına dair birçok ipucu veren objeler o dönemin insanların günlük yaşamı hakkında benzersiz bilgiler sundu. Ancak Ötzi'yi sadece bir tarihsel figür değil, aynı zamanda bir gizem haline getiren şey ölümünün ardındaki sır perdesiydi. 1991 Eylül'ünün güneşli bir gününde Ötztal Alplerinin ıssız bir bölgesinde İtalya-Avusturya sınırının yakınlarında iki Alman yürüyüş sporcusu Helmut ve Erika Simon 20. yüzyılın en inanılmaz keşiflerinden birini gerçekleştirdi. Gördükleri ise buzların içine gömülü donmuş bir cesetti. Çığ altında kalmış bir dağcının cesedini bulduklarını düşünerek yetkililere haber verdiler. Yetkililer ertesi gün olay yerine geldi. Buzulların erimesinden dolayı bölgede dağcıların cesetlerine rastlanması hiç de sıra dışı bir durum değildi. Çünkü 3 hafta önce 1934'te yürüyüş için yola çıkmış ve o zamandan bu yana kayıplara karışmış bir erkek ve kadının cesetleri bulunmuştu. Helmut ve Erika Simon'un ya da Simon'un keşfinin ertesi günü Avusturya polisi bölgeye geldi ve biraz da özensiz bir şekilde cesedi donup kaldığı yerden çıkarmaya başladı. Buzdan çıkarılırken cesedin üzerindeki giysinin bir kısmı parçalandı. Kullanılan delici çekiçten dolayı kalça kısmında bir delik açıldı ve ceset kefene koyulmaya çalışırken de sol kolu aniden kırıldı. Ceset Innsbruck Üniversitesi'ne gönderildi. Burada yapılan ayrıntılı incelemede cesedin kesinlikle bölgede ölmüş bir dağcıya ait olmadığı ortaya çıktı. Radyokarbon tarihleme yöntemi bu cesedin M.Ö. 3200 yani geç Neolitik çağ sıralarında ölmüş olan bir adama ait olduğunu, yani günümüze ulaşabilmiş en eski insan vücudu olduğunu ortaya koydu.
Bu cesede Ötztal Alplerinde bulunduğu için Ötzi adı verilmişti. Ötzi'nin üzerinde incelemeler devam etti. 1.57 boyunda ve öldüğünde 40-50 yaşları arasında olduğu belirlendi. Ancak ölüm nedeni açıklanamadı. Midesi incelendiğinde ölmeden 8 saat önce yemiş olduğu ve kızıl buğdaydan yapılmış bir parça mayasız ekmek, birkaç bitki kökü ve kırmızı geyik etinden oluşan iki yemeğin kalıntıları görülmüştü. Yumurtalıklarındaki hiç bozulmamış spermler incelendiğinde Ötzi'nin ilkbaharın sonlarında ya da yazın başlarında ölmüş olduğu ortaya çıktı. Ötzi'nin vücudunda kara kalemle boyanmış küçük paralel çizgiler ve haçlardan oluşan toplam 57 adet dövme vardı. Bu dövmeler çoğunlukla omurga, bel bölgesi, dizler ve ayak bileği etrafında toplanmış olduğu için bunların süs amaçlı olmadığına inanılıyor. Ötzi'nin iskeleti incelendiğinde eklem iltihabı geçirdiği ortaya çıktı ve dövmelerin bilinen akupunktur noktalarında bulunması nedeniyle de birçok araştırmacı Ötzi'nin dövmelerinin tedavi amaçlı olduğunu düşünüyor. Üzerini kaplayan buz tabakası sayesinde buz adamın yani Ötzi'nin giysileri gayet iyi muhafaza edilmişti. Öldüğünde ise ayağında tabanı ayı derisinden, üst kısmı geyik postu ve ağaç kabuğundan yapılmış, iç kısmında ayağı sıcak tutması için yumuşak ot bulunan bir ayakkabı vardı. Ayrıca muhtemelen battaniye olarak da kullanıldığı çimen dokuma bir mantosu, deri bir giysisi ve kürk şapkası vardı. Cesedin yanı sıra Ötzi'nin son yolculuğunda beraber taşıdığı çeşitli eşyalar da bulundu. Bu eşyaların arasında porsuk ağacı sapı olan bir bakır balta, yine porsuk ağacı kerestesinden yapımı tamamlanmamış bir büyük yay, içinde uçları çakmak taşından yapılmış iki ok ve 12 tamamlanmamış ok sapı bulunan geyik derisinden yapılmış bir de ok kılıfı, çakmak taşından yapılmış bir bıçak ve kılıfı, dana derisinden yapılmış bir bel çantası, içinde tıbbi mantarlar olan bir ilaç çantası, ateş yakmak için bir çakmak taşı ve pirit, keçi kürkünden yapılmış sırt çantası ve taş boncuğu olan bir püskül bulunuyordu. Bunların tamamı buz adamın yaşamını ve ölümünü anlamak için eşsiz verilerdir. Peki bu esrarengiz gezgin kimdi? Ve onu ıssız Ötztal Alplerinin yaklaşık 2896 metre tırmanma riskini almaya iten neydi? DNA analizi Ötzi'nin en çok Alpler civarında yaşayan Avrupalılara benzediğini gösterdi. Dişleri ve kemikleri üzerinde izotopik analiz yapan Alman arkeolog Wolfgang Müller, Ötzi'nin doğum yerinin Tirol'ün İtalya'ya ait kısmındaki Feldthurns köyü yakınlarında, bugün Bolzano'nun bulunduğu yerin kuzeyinde, öldüğü yerin 48 kilometre kadar güneydoğusundaki bir bölge olduğunu belirttiler. Saçında rastlanan yüksek miktarda bakır ve arsenik, Ötzi'nin bakır eritme işinde çalıştığını, belki de kendi silahlarını ve araç gereçlerini yaptığını göstermekte. Buz adamın neden Ötztal Alplerinde tek başına dolaştığı ve neden hayatını kaybettiği konusunda yaygın kabul gören ilk kuram, bir otlakta sürüsünü otlatmak için yaylaya çıkmış bir çoban olduğu yönündedir. Bu tahmine göre Ötzi mevsimsiz bir kasırgaya yakalanmış ve bulunduğu sığ çukura sığınmıştı. Alman arkeolog Konrad Spindler bu kuramda bir değişiklik önermektedir.
Buz adam üzerinde yapılan bilimsel araştırmaların lideri olan Spindler'ın kuramı, cesedin Innsbruck Üniversitesi'nde alınan ilk X ışını incelemelerinden sonuçlara dayanmaktadır. Bu X ışınları vücudun sağ kısmındaki kırık kaburga kemikleri olduğunu gösteriyor. Spindler bu kırıkların Ötzi koyunlarıyla köyüne dönerken karışmış olabileceği bir kavgadan kaynaklandığını düşünüyor. Buna göre Ötzi kavgadan canını kurtararak kaçmayı başarmış. Ancak Helmut ve Erika Simon'ın onu 5000 yıl sonra buldukları yerde bu kavgada aldığı yaralar sonucu ölmüştür. Ancak 2001 yılında Bolzano'daki bir laboratuvarda bilim adamları tarafından ceset üzerinde yapılan yeni bir araştırma, kaburga kemiklerinin ölümden sonra kar ve buzun göğüs kafesi üzerinde ağırlık yapması sonucu dışarı doğru çıkık oluşturarak şeklinin bozulduğunu ortaya koydu. Bir diğer kuramda buz adamın Kuzey Avrupa'daki tezek bataklıklarında bulunan Tollund adamı ve Lindow adamı gibi çeşitli bataklık cesetleriyle ilgili olduğu yönündedir. Bu cesetlerin M.Ö. 1. bin yıla ait örneklerinin çoğu, kurbanlarının ölümlerinden çok kısa bir süre önce buz adamın yediği yemeğe çok benzer bir yemek yemiş ve bataklığa atılmadan önce bir ayinle öldürülmüş olduğunu ortaya koymaktadır. Acaba buz adam da bir ayinin kurbanı olabilir miydi? Bolzano'daki incelemelerde elde edilen çarpıcı sonuçlar bunun doğru olmadığını ortaya koydu. Ceset üzerinde yapılan tomografide omuz kısmının yakınlarında ok şeklinde bir yabancı madde tespit edildi. Daha sonraki incelemelerde Ötzi'nin omzunda çakmak taşından yapılmış bir ok başının saplanmış olduğu görüldü. Buz adam öldürülmüştü. Görünüşe bakılırsa ceketinde bulunan küçük yırtık okun vücuduna girdiği noktaydı. Haziran 2002'de aynı bilim adamı ekibi buz adamın elinde derin bir yara, bileklerinde ve göğsünde başka yaralar ve kesikler tespit etti. Görünüşe bakılırsa bunlar da ölümden sadece birkaç saat önce kavgadaki düşmanına karşı kendini savunurken aldığı yaralardı. DNA analizinden şok edici sonuçlar alınmıştı. Ötzi'nin giysilerinde ve silahlarında 4 farklı kişinin kan izleri vardı. İki bıçağının ağzından, ikisi aynı ok başından ve dördüncüsü keçi derisi ceketinden edinilen bu yeni bilgilerin ışığında buz adamın akıbeti konusunda yeni kuramlar ortaya atılmıştı. Vücutta ok başının yalnızca çakmak taşı ucunun bulunması Ötzi'nin ya da varsa yol arkadaşının okun tahta sapının girdiği yerden çıkardığını göstermektedir. Tomografide Ötzi'yi öldüren okun aşağı yönden atılmış ve yukarı doğru çıkıp sinirleri ve önemli kan damarlarını yırtarak sol kolunu sakatlayacak şekilde sol kürek kemiğine saplandığı ortaya çıkmıştır. Ceketindeki kan Ötzi'nin yol arkadaşının da yaralanmış ve Ötzi'nin onu sırtında taşımış olabileceğini gösteriyor. Öne sürülen diğer bir senaryoda Ötzi ve bir ya da iki arkadaşının bir avcı grubu oldukları ve belki de avlanma alanı sorunundan dolayı başka bir grupla kavgaya karıştığı şeklindedir. Ötzi'nin silahlarındaki kan, kavgadaki rakiplerinin ikisini öldürmüş olduğunu gösteriyor. Buna göre Ötzi ölümüyle sonuçlanan yarayı almadan önce kıymetli okunun başını bir kurbanının vücudundan çıkarıp diğerlerinin üzerinde tekrar kullanmış olabilir. Ancak olayların bu şekilde gelişmiş olduğuna katılmayanlar da vardır.
Avusturya'da bulunan Innsbruck Üniversitesi Eski Çağ Tarihi Enstitüsü'nde Walter Leitner'a göre Ötzi bir şaman olabilir. Leitner, bakırın geç Neolitik çağda az bulunan bir madde olduğu için sadece içinde bulunduğu toplumun ileri gelen kişilerinden birinin bakırdan yapılmış bir baltaya sahip olmasının mümkün olduğunu düşünüyor. Ayrıca şamanlar da yüksek dağlık yerler gibi uzak ve ıssız bölgelerde ruhani dünyayla iletişim kurmalarıyla tanınıyorlar. Leitner'a göre Ötzi muhtemelen öldürülmüştü. Ancak bu bir av sahası tartışmasında değil. Leitner'a göre bulunduğu topluluğun içinde gücü eline geçirmek isteyen rakip grup tarafından gerçekleştirilmişti. Bu grup şamanı öldürüp kazada öldüğünü söyleyerek istediği sonucu almış olabilir. Bunlara alternatif olarak bir tahmin de Ötzi'nin kurbanın geleneksel olarak avladığı ve sırtına atılan okla öldürüldüğü bir ayinin kurbanı olabileceğidir. Romalı Vakanovistler, Keltlerin bu tür ayinler yaparak insanları kurban ettiğini yazmışlardır. Ayrıca Stonehenge'in dış tarafındaki hendekte bulunan bir iskelet, burada bahsettiğimiz türden kurban ayinlerinin yapılmış olduğunu gösteren bir arkeolojik kanıt oluşturmaktadır. Bulunduğu yıl olan 1991'den beri Ötzi öyle popüler oldu ki bugün kendi Tutankamon'un laneti hikayesini de yaratmıştır. Çünkü buz adamın bulunması ve incelenmesiyle ilgilenen araştırmacılar arasında sık ölümler görülmektedir. Son kurban Ötzi'nin giysileri ve silahlarındaki insan kanını bulan Ekim 2005'te Avustralya'da esrarengiz şartlarda ölen 63 yaşındaki moleküler arkeoloji uzmanı Tom Loy'dur. Ötzi üzerinde araştırmaya katılan ve yakın zamanda ölen diğer iki ünlü isim de Innsbruck Üniversitesi'nde buz adamını araştıran ekibin lideri olan Nisan 2005'te tahminen çoklu doku sertleşmesinin getirdiği komplikasyonlar sonucu ölen Doktor Konrad Spindler ve buz adamını bulan kişi olan Ekim 2004'te ölen Avusturya Alplerinde 92 metreden düşerek hayatını kaybeden 67 yaşındaki Helmut Simon'dır. Büyük bir tesadüf eseri Simon'ın donmuş cesedini bulan kişilerden biri olan Dieter Werneck de Simon'ın cenazesinden kısa bir süre sonra kalp krizinden ölmüştür. Ancak şüpheciler 14 yıllık bir süre boyunca buz adamla ilgisi olan kişilerden 5 ya da 6'sının ölmesinin şüphe uyandıracak kadar büyük bir olay olmadığını ileri sürüyorlar. Ve ayrıca işlerinin getirdiği tehlike nedeniyle dağcılar arasında doğal olarak yüksek bir ölüm oranı olduğunun da altını çiziyorlar. Bugün İtalya'nın Bozen-Bolzano kentindeki Güney Tirol Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmekte olan Ötzi'nin yaşamı ve ölümü hakkında hala birçok cevapsız soru bulunmakta. Onunla alakalı daha fazla bulguya ulaşana kadar Ötzi'nin hayatı bir süre daha gizem olarak kalmaya devam edecektir. Buz adamı Ötzi ile alakalı anlatacaklarım şu anlık bu kadar. Sizin de araştırmamı ve videosunu yapmamı istediğiniz konular varsa bunları yorumlarda yazabilirsiniz. Ya da bu konuyla alakalı herhangi bir yorumunuz, düşünceniz ya da bana selam göndermek bile isterseniz bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz de bir like atabilir ya da kanaldaki içeriklerden hoşlandıysanız da kanala abone olabilirsiniz.